Takvasız değil mi? Biraz yani sırf ilim değil, takvalı ilim değil mi? Şu anda ilimde bizden çok üstün olup da iman etmeyen adamın ilmi gene burada makbul mü?
E demin dedik ya, ilim üç bileşen. Bilgi, teorik bilgi. Sonra bunun beceri, amele düşürülmesi. Daha da yetmez, yetkinlik. Bunun iyice içselleştirilmesi. Dolayısıyla bilgiyi elde etmiş, söz gelimi. Bilgi Cenab-ı Hakk'ın vahdaniyetine, birliğine delalet ediyor. Ama o bundan kaçınıyor. Bunu gerçeklemeyi, hayatında içselleştirmeyi, kabullenmeyi, öğrendiği bilginin onu delalet ettiği şeye adam yanaşmıyor ise mesela. Bu o bilginin sahibi değil. Bu o teorik bilgiyi, bilginin delalet ettiği, yani onu yönlendirdiği uygulamaya, yönlendirdiği ikrara yanaşmayıp orada çakılı kalan bir e, inatçı bir kimse sizin söylediğiniz yani. Adam söz gelimi çok bilgi tahsil etmiş. Bugünkü bilim öyle mesela. Genel olarak tabii. E, bilgiyi maddede, varlıkta, her şeyde deşifre ediyor, çıkartıyor. Sonra bu bilgiyle o varlığı yaratan, var eden, oluşturan, var edici kudreti, çünkü o bilginin delaleti o. Ayet o bilgi. Buna yanaşmıyor mesela. Bu bizim anlattığımız manada e, uygulamasını ve gereklerini, sonuçlarını da benimsemiş bir kimse mi? Hayır. Teorik boyutunu öğrenip sonra bunu başka bir amaca yönelik kullanmak istiyor. يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا dediği Cenab-ı Hakk'ın. Zahiriyle sadece e, bilen ama e, içe bakan yüzüyle bunun delaletine, onu taşımak istediği sonuçlara yanaşmayan kimse. Bu küffardan olduğu gibi müminlerden de olabilir. Müminlerden de adam mümin, e, bilgiyi tahsil etmiş. Bilgide pek çok şey var. Nice ameli salihler var, nice doğrular, yanlışlar. Yani bunları hayatına taşıyacak olsa, bunları gerçekleyecek, yani uygulayacak olsa kendisi açısından çok iyi olacak. Ama yapmıyor. Yani belki namaz bile kılmıyor. Dolayısıyla bu kimse ayette Cenab-ı Hakk'ın يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمِ den olur mu? Hayır, olmaz, çünkü bu ilmin verildiği kimse değil. Bu ilmi teorik olarak alıp oracıkta durmuş. Uygulamaya, içselleştirmeye, yani ilmi kendisine taşımamış, eylemine taşımamış, eline taşımamış, ayağına taşımamış, uygulamasına taşımamış. Bu, bu kısır bir ilim e, elde etme biçimi ve daha çok ilmi suistimal etme biçimi bu.
Yani öğrenci şöyle düşünün, derste anlatıyorsunuz, diyorsunuz ki işte demin tartma martma işlemlerinden söyledik. E, cebri öğretiyorsunuz. Çocuklar ileride pazarcı olduğunuzda size lazım olacak falan diyorsunuz. İşte şöyle tartılır, teraziyi de göstereyim, gelin tartmasını da burada öğrendiğiniz gibi yapın diye. Yok hocam hiç laboratuvara gitmeyelim diyor. Bize sınavda cevabını verecek kadar lazım diyor. Uygulamaya gelmek istemiyor. Yani bu öğrenmek isteyen bir kimse midir? Yok, bu öğrenmek istemeye, isteyen bir kimse değil. Bu diyor ki sadece bana tahtada iki artı iki de dört de ben de sınavda bunu yazayım. Yani ama gel iki kilogram elma ile iki kilogram domatesi tart diye bunun bunu uygulayacağım bir yere beni götürme, ben uygulamasını istemiyorum yani. Bunu gerçeklemek, e, eyleme dönüştürmeye asla yanaşmıyorum derse bu öğrenmek istemeyen bir kimsedir. Yani bu sadece basit bir cebir üzerinden söyledik. Mesela elektrikte olsa, tahtada anlattığın elektrik devreleri olsa veya atıyorum elektrik makineleri. Sonra da gidelim laboratuvarda burada öğrendiklerinizi e, uygulayarak görün dediğinizde çocuk yok hocam ben gelmeyeyim. Bana sınavda geçecek kadar lazım. Ben ne motoru görmek istiyorum, ne devreyi bağlamak istiyorum derse bu öğrenci değil. Bu öğrenmek isteyen biri de değil. Bu öğrenmiş de olmuyor. Çünkü hayatında direnç görmemiş adamın denklemde direnci çözse ne olacak? Dolayısıyla ona ilim, ona ilim sahibi de denmez.